Burcu Kandar'ın bir şarkısı var ya. Şu halimi görseler acır içlerini.
Halimi bir görseler acır içleri.
Murat Boz. Sallana sallana bildim.
Oha bilmiş. Bu da yanıyormuşuz şimdi. Şöyle göstere göstere. Tamam böyle iyi.
Aşkım vallahi bak bacağıma dökersin. Gebertirim seni.
Ah.
Şova gel, şova gel. Geçmemiştir. Ne oldu? Ne oldu? Yok.
Abi beş liraya ver.
on beşten aşağı olmaz.
Sana gelişi kaç lira?
otuz beş.
Olmaz. otuz beş mi? otuz beşe geliyor, sen on beşe.
Evet. <laughs>
<laughs> Bugün sevgilimle buluşacağız ama dışarıda para harcamayacağız çünkü paramız bitti ve ülkenin şartlarından dolayı maalesef bir kahve yüz lira olduğu için ve iki kişi de iki yüz lira vereceğim için vermeyeceğim. Yani bugün evde termosa sıcak su koydum. Pakette nefes Nescafe alacağım ve bu şekilde bedavaya getirmiş olacağız. Şimdi bakalım termosumuz ısınmış mı? Evet, termos ısındı mı? Termosumuz var değil mi? İyi. Bir adet termos ve nadıl yiyeceğiz. Nadılın tenceresi bu da.
Şu mutfağın dağınıklığını çekme mutfağın.
Mutfağın da, mutfak dağınık olsun, ne olacak ya? Ne oldu?
Gidiyorum ben içeri. Git gelmeme gerek var mı?
Yok yok tamam. Video sevmiyor anam. Video çekilmeyi sevmiyor. Niyeyse her neyse. Biz bunları alalım, arabamıza binelim. O zaman yerden videoyu açalım. Hadi görüşmek üzere. Dışarıda paramız bitmemesi için aha, anam gel yaprak sarması yapıyor.
Ben git.
Şuna yaprak sarması verin kız.
Getir de.
Ya. <laughs> Şuna şuna yaprak sarması.
<laughs> Çok oldun ha. İçmedi çiğ çiğ.
Şuna yaprak sarması koy koy.
Çiğ kız.
Koy koy.
Seninkine koyalım, bu daha güzeldir.
Ünlü edeceğim ben size, hadi YouTube'a koyacağım bunu.
Koyayım mı? Belki tadı yok.
Ha, koydun yeter.
Ben daha tatlı koy yaprağı.
Yeter yeter. Şunu da kapağını kapat da.
Koy yaprağından koyayım mıydım? Tamam ya.
Yeter kız. Ya paramız bitti, dışarıda para harcayamıyoruz.
Hadi afiyet olsun. Hadi, Çiğ hadi. O çiğ çiğ.
Olsun çiğ yerik, bir şey olmaz olmaz.
Pişmedi ki.
Ben de üstümü giyineyim artık, çıkayım bu evden. Hadi giyineyim, ne giysem şunu giyeyim. Zaten başka seçeneğimiz yok. Ya da giymeyeyim ki hava sıcak. Şöyle dursun orada giyerim. Hadi görüşürüz. Çüz bye. Evet arkadaşlar, evi boşalttım. Aha. Anam da diyor sen götür götür bunları. Hele orada kalsın ben sana göstereceğim diyor. Çünkü anamın malzemeleri çok önemli abi. Nereye gidiyoruz? Sıfıra gidiyoruz. Bugün arabada yemek yapıp yemek yiyeceğiz. Belki arabada dışarıda olabilir. Dışarı sıcak. Çünkü soğuklar geliyor. Bugün Ekim'in son haftaları galiba. Evet öyle sanırım. Çok soğuk dışarı. Bir de Ankara'da oturduğumuz için ayaz var. Her neyse arabaya geçelim. Arabada açalım. Bizim bir postamız gelecek. Posta gelmiş mi acaba? Ya bu postacılar da niye çalışmıyorsun? Neyse. Kapıyı da hangi elimle açacaksan. Evet. Özgürlük abi. Özgürlüğe kavuştuk. Lan ne çok şey almışız lan. Adam, elim, aa, elim ağrıdı elim. Ha sen burada akıl akıl otur, bize sıcak su verecek. Nasıl bir termossun? Dolduruyoruz, saatlerce sıcak kalıyor. Şimdi bizim kamyonu bir çalıştıralım bakalım çalışıyor mu? En son aküyü de değiştirdik. Ah.
Maşallah. Hadi yola koyulalım artık.
Meşguliyet yavaş yavaş artıyor galiba.
Gel, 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 gel.
E, o süreçte sen hala ben imam olacağım diyor musun sözün Bu ne zamana kadar böyle devam etti?
Kimse yok değil mi? Gel, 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 gel abi gel, gel. Boş.
Halen Hala da, evet, hala da cemiyette görev yapmak istiyorum.
Döndür gel. Tamam.
Niye buraya geldiniz diye sorduklarında cehennemin bekçileri e, onlara itiraf ettireceklerdir.
Doğru.
Vesikallezine keferu ila cehenneme zümera hatta izâ câûhâ futihat ebvâbuhâ.
Buluşma noktasına çok az kaldı. Bugün Esma Hanım'ı beklettik ya. Biraz kızabilir. Neyse artık fırçayı yersek yeriz, yemezsek yemeyiz ya. Ha, şuradaydı ya.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hala gelmedi. Bekletiliyorum sabahtan beri. Bakalım ne zaman gelecek yani bilmiyorum. Bayağıdır bekliyorum, on beş yirmi dakikadır şurada ayakta dikiliyorum tek başıma. Soğuk hava bir de.
Ha orada video çekeyim de. <laughs> Video çekeyim. Gel gel. <laughs>
Nerede kaldın? Seni bekleyip duruyorum sabahtan beri.
Biraz da sen bekle ya. Hep ben bekliyorum, Allah Allah.
Allah.
Şunları al da baridir. Şunları.
Nasıl oturacağım ben buraya? Şurada şey var.
Termosumuzdan. Ne kadar bekletilmek ne kadar güzel bir şey mi?
Çok kötüymüş, şunu bir dakika tut.
Ayağının altına koy. Nereye koyayım ben onu? Sıcak yerimiz kaynar ya. Bekletilmek hangi duygu? Güzel duygu değil mi?
Çok iğrençmiş.
Ya bir daha beni bekletme o zaman.
Tamam.
<laughs> Video mu çekiyorduk?
Ayaklarım ağrıdı. Hava da soğuk he.
Çektin mi?
Çok iyi olmadı. Çekemedim. İnsanlar bakıyordu.
Baksın. Alışacaksın artık bunlara.
Ama insan...
Hoş geldin. <laughs> Hoş buldun, hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş geldin hatun. <laughs> Kaç, iki saattir görüşemiyorduk. En son iki saat bulunca buluştuk değil mi? Ay, asker.
on beş saat falan olmuştu.
Askere gitsem ne bok yiyeceğim. Gerçi askerliği ben yaptım değil mi? Bak ruj ettim değil mi? Ruj var mı?
Yo, olmadı.
Arkadaşlar? Yok. Hoş geldin.
Hoş bulmuşum ağam.
Kral. Ne yaptın başkan?
Kral.
Sıcak su getirdim.
Okuldaydım. Teşekkür ederim.
Ee, onun içine kahve getirdin mi?
Nadal yapalım getirdim.
Getirdin mi?
Evet. Tamam, şu elimi bırak.
Ee, tencere de getirdim. Tencere de getirdim.
Tencerede mi yapacağım?
Abi beş liraya ver.
on beşten aşağı olmaz.
Abi, sana gelişi kaç lira?
otuz beş.
Olmaz. otuz beş mi? otuz beşe geliyor, sen on beşe.
Evet. <laughs>
<laughs> otuz beşe geliyor, on beşe veriyor abi ya.
Pardon. Benim matematiğim kötü aşkım.
Neyse hadi alalım da Kurtuluş Parkı'na gideceğiz arkadaşlar. Kurtuluş Parkı'nda görüşmek üzere. Şimdi malzememizi alalım lütfen.
Nadal yapalım orada.
Nadır madır artık neyse. Hadi bay, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Kurtuluş'ta oturamadık çünkü hava çok soğuk, buz gibi. Biz de
Ankara'nın ayazı var arkadaşlar. Burada niye güneş geliyor böyle? Arabaya çarpıyorduk. Elimi şöyle tutunca iyi oluyor. Yani e, oturamadık Kurtuluş Parkı'na. Şimdi manzaralı bir yer var. Ankara'nın her yeri dağ olduğu için manzarası çok. Oraya gidiyoruz.
Çok sevdim, duydun mu? Yüreğimden vurdun mu? Ben böyle ağlarken.
ellinci yıla geldik. ellinci yıl parkı burası. İçeri giremedik. Nakitimiz yok. yirmi lira bile yok nakitimiz. O kadar paramız yok. Normalde dışarıda içerdik bu kahveleri falan. Artık paramız yetmediği için.
Alamıyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Ben çatalı getirmişim. Benden niye çatal istedin?
Kaşık getirdim ben ya.
Ben kaşıkla da yani.
Bak şimdi bak. Ne getirdim evde? Hemen bakalım. İki bardak. İki tane de kaşık. Belki haşlanmış mısır yaparız diye. Tut bakayım şunu. Hı.
Hı.
Ondan sonra bir adet tenceremiz. Diğer kulpu yok. Kırıldı.
<laughs> Ay aşkım hadi iyi.
Bir kulpu var. O dolma var.
Evet.
Bakalım dolmanın tadına bir.
Hmm.
Değil mi? Tut bakayım.
Güzel.
Sonra bir adet
Hmm.
kırılıyor mu?
Aşkım, yapma. Senin kafanı deneyebiliriz istersen.
Seramikmiş. Seramik.
Ne bana getirdiydin?
Hepsini ben yiyeceğim. Sana yok.
Ben de koy geri.
Heh. Ama bir tane daha koyayım. Bir tane daha. Çok seviyor dolmayı arkadaşlar. Benim olsun be.
Hayır.
Kavga dedik.
<laughs> Tabakta son yemek kalmıştı.
<laughs> Evet. Çek buradan korundum, burada bir şey anlat. Neyse arkadaşlar. Bir tane adımız neydi? Spi hazır hiç sevmem.
Sebzeli.
Bari insan köri sosu alır.
Tavuk, tavuklu da var.
Bir adet arabada yemek yiyoruz ya. Arabada yemek yapıyoruz.
Tavuklu hangisini istiyorsun?
Karışır aslında neyse. Sebze spesifiyermiş. Tut bakayım şunu. Tencereyi tut sen tencereyi. Tencereyi şöyle göster. Şimdi bir adet e, nadılımızı bunun içine atıyoruz. Attık, her yerimize geldi.
Bilmem.
Ya ayrı ayrı bir su, suyu dök, dök suyu dök. Onu mu yapacağız sürekli?
İyi hadi al ama.
Bak, hızlı koyuyor bir de.
Ne, ne kadar çenelisin.
Onları koyma, kırıntıları koyma ya.
Ya ye ya aşkım ne kadar.
Her yere döküldü ya. Arabayı sonra ben temizliyorum.
Of! Sus!
Bu da yanıyormuşuz bir de. Şöyle göstere göstere. Tamam öyle iyi.
Aşkım vallahi bak bacağıma dökersin. Gebertirim seni.
Şöyle. Öyle değil mi?
<laughs> Nasıl bu?
<laughs> Oo oğlum benim elim yanacak, dur.
Aşkım düzgün tut.
Tamam. Araba tamam ya. Ben benim bacağıma dökülse ben seni geberteyim. Abi ben gebertmiyorum, bu gebert.
Ay vallahi çok çok elime geldi biraz.
Nasıl? Çok sıcaktı. Sıcağını koruyor. Koy koy. Suyumuz ne kadar kaldı?
Bak ikisini nasıl yapacağız şimdi? Üst üste geldi.
Karışma ben de.
Anlamıyorsun, anlamadığın işleri tamam.
Ya ya tamam yeter. Su bitti su.
Tamam yeter.
Biz kahveyi nasıl içeceğiz?
Tamam var daha ya.
Şuna dokunsana mı?
Bu.
<laughs> Oğlum elim tuttu.
Aşkım nereye koyacaksın?
Evet, arabayı yakacağız arkadaşlar galiba. Buharını görüyorsanız anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Aşkım nereye koyacağız hakikaten?
<laughs> Elim, elim ayağım ağrıdı, elim ağrıdı.
Dur şeyle tutalım. Seni öldürürüm şuracıkta, tamam mı?
Tamam, bir şey demedim.
Öyle yapma, çok küçültüyorsun. Nasıl yiyeceğiz?
Şunu bir niye yapamıyorsun şöyle bir şey?
Ya yaparım aşkım, barışma ya. Of. Ben buna sosunu dökek şimdi. Ben bunu açamadım.
Ah.
Şova gel, şova gel. Özür dilerim, tövbe estağfurullah. Aşkım hep birbirine karıştıracaksın.
Bak dökecek, arabama dökecek. La her yere döküldü. Düzgün ya.
Ya dökülmedi aşkım, bir sus ya. Of.
Tamam karıştır onu da. Spesifik yerde karıştır. <laughs> Sen yemek yapacaksın ben de göreceğim. <laughs>
Ya aşkım burada olmuyor ki ya. Of.
Bak koyuş şekline bakar mısınız arkadaşlar?
Ay. Ağzının tadını bilenler bunu böyle yer, değil mi arkadaşlar? Aşkım ya. Tam pişmemiş ki bu.
Yapacak bir şey yok.
Neyse. Yine de bayağı.
Misafir olduğunu değil buldu. Aa elim yandı. <laughs> Sonra harbi sıcakmış lan. Burcu Kanlar'ın şarkısı var ya. Şu halimi görseler acılı içle. Bir bayat tadı var şunun.
Aşkım tam haşlanmamış, ondan öyle. Bilmiyorum. Geçmemiştir. Ne oldu? Ne oldu? Ya aşkım hiçbir şey de beğenmiyorsun ya. Of, kraliyet ailesinden mi geldin sen de ya? Aman. Önce bir düzgün ye sen. İşe bak. Öküz gibi. Arkadaşlar bugün hep böyle ucuz ucuz şeylerle kandırıyor da.
Vallahi aşkım sıfır ücret verdim.
Bakalım işin sonu nereye gidecek.
Ne? Ne anlatıyorsun?
Ha? Bak bir şey aşkım.
Ne anlattın?
Hiç öyle.
Daha onsa beş saniyede ne anlatabilirsin ki?
<laughs> Anlattım anlatacağım.
Ne anlattın? Şimdi arkadaşlar çok güzel zevkli yere geldik. Bu bir oyundur. Ne oyunu? Mesela bizim burada radyomuz var. Şöyle görüyorsanız her arabanın olduğu gibi. Neyse görmeseniz de olur. Sıkıntı yok. <laughs> Şimdi radyodan her zaman değiştiririz. Şarkıyı ilk bilen kazanacak. Tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam ben beğenemezsin ki bunu.
Bekle. Bu, bu değil. Bu. Bu şarkı.
Şey.
Sana aş lazım. Bize aş lazım.
<laughs> Sen sana aşk lazım dedin ama.
<laughs> Tamam aynı şey. Bildim abi.
Ne oldu lan? Şey, Murat Dalkılıç ama hangi şarkısı? Biraz duysaydım aşkım.
Gitti gitti.
Nasıl gitti? İnternet <laughs> çekmiyor.
Abi dağın başında olduğumuz için internet çekmiyor ya. Dağın başında olduğumuz için telefon çekmiyor. Bu şarkı ne?
Um, dur. Gözler kal, Demet Akalın.
Bundan sonraki şarkıyı bil. Bu şarkı
Bu ne?
bilemedik, bunu bilmiyoruz. Geçelim.
Neymiş bir baksaydık ya.
Bu şarkı
Hmm. Hmm. Şey, dur. Sinan Akyıl mı?
geçti artık.
Mustafa Ceceli mi? Ya.
Geçti artık.
Sen de bilemedin.
Bu ne?
Bilmiyor.
Geçelim, ikimiz de bilmiyoruz.
Hiçbir şey bilmiyormuşuz.
Bu ne? Bir, iki, üç süre doldu.
Ya aşkım ya. Çok hızlı geçiyor.
Bu ne?
Dur biraz bekle ya.
Bir, on saniyem var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya aşkım şarkının sözünü dinleseydik biraz.
Bitti. <laughs> Yok. Dön bana.
Kalp.
Dön bana.
Ya.
Dön bana. <laughs> Dön bana. Gel banaymış lan.
Ya hiçbirini bilemedik. Hiçbirini bilemedik.
<laughs>
Murat Boz. Sallana sallana bildim. Bildim. Bana ne? Bildim.
Oha bilmiş. Allah'tan yemek yapın.
Hmm. Sıla.
Vaziyetler.
Ya ne vaziyet? Oluruna bırak.
Neyse arkadaşlar, vlogumuz buraya kadardı. Sevdiyseniz
Nadılımızı yiyoruz. Aa, bu şarkıyı biliyordum ya.
neydi?
Aşk Cinayet Sever. Gülşen çok iyi bir şarkıdır. Dinleyebilirsiniz. Videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.